Aile hemen bütün dinlerde en önemli müesseselerden birisidir. Allahu Teala insanları erkek ve kadın şeklinde yarattı. Erkek ve kadını birbirine meyilli kıldı ve bu şekilde aile yuvası meydana geliyor. Aile ortamında çocuklar dünyaya geliyor. Geleceğin nesilleri yetiştiriliyor. Bediüzzaman gerçi kendisi evlenmemiş. 87 yıllık hayatında bekar olarak yaşamış. Bu onun tercihi ve bunun sebeplerini de anlatıyor. Şimdi ona girecek değiliz. Ancak evliliğe de teşvik ediyor. Eski eserlerinden birisinde evlenmeli başlığı altında şunu söylüyor. Bekarlık bîkarların kârıdır. Bakire iki sülüs kadın, bir sülüs erkektir. Bekar iki sülüs erkek, bir sülüs çocuktur. İzdivaç tasfiye tehzip eder. Çok müthiş bir tespit. Yani bekarlık kârı olmayanların kârı. Yani bekarlık bazıları her ne kadar sultanlık dese de tek başına bir hayattır. Yalnızlık Allah'a mahsus derler. İnsan normal şartlarda evlenmesi esastır. Evlenmeyen kadın, bakire olan kadın iki sülüs kadın, yani 3'te 2 kadın, bir sülüs erkektir. 3'te 1 erkektir. Şu manada kadında erkeklik damarı da vardır. Ve evlenmeyen bir kadında bu erkeklik yönü öne çıkar. Sesi biraz daha kalınlaşır. Tavırları böyle erkeksi hale gelir. Çünkü evlendiğinde çalışmamış olsa bile kendisi, kocası evin maişetini temin etmekle mükelleftir. Dolayısıyla erkeklerle ihtilata, işte onlar için de çalışmaya falan bir mecburiyeti olmayacaktır. Ama evlenmeyen bir kadın iş hayatında da çalışma lüzumu hissedebiliyor ve genelde erkeklerle de iç içe, o ortam içerisinde erkeksi duyguları daha böyle harekete geçebiliyor. Ve tavır itibariyle daha erkeksi, davranış itibariyle daha erkeksi hale gelebiliyor. Böyle olunca işte kadın evlendiğinde o yönü açığa pek çıkmamış olacak. Tümüyle kadın olarak kalmış olacak. Gerçekten de kadın kadın olmalı, erkek de erkek olmalı. Yani kadın erkek eşit midir bazen konuşurlar ya, kadın erkek eşit değildir. Biri kadındır, diğeri erkektir. Her birinin kendine göre artıları vardır, eksileri vardır. Öte yandan erkek, iki sülüs erkek, bir sülüs çocuktur. Yani erkeğin 3'te 2'si erkek, 3'te 1'i de çocuk. Bu ne demek? Evlenmeyen bir erkek çocuksu hallerden tümüyle kurtulamaz. Mesela çocuk o derece sorumluluk duygusu taşımaz. Sırtında bir yük yok. Ama evlendiğinde Artık eve bir şeyler götürmesi lazım. Evde onu bekleyen var. Çocukları olduğunda çocuklarını yetiştirmesi lazım. Sorumluluk sahibi. Ama evlenmediğinde nerede akşam orada sabah gibi daha rahat böyle hareket edebilir. Çocuksu durumlardan kendini pek kurtaramayabilir. İzdivaç tasfiye tehzip eder. Yani evlilik gerçekleştiğinde insanın bu yönleri daha dengeli bir hale gelir. Erkek tam erkek olarak, kadın da tam kadın olarak yoluna devam eder. Bediüzzaman'ın yazdığı eserlerden bir tanesi Tesettür Risalesi. 24. Lema ve Tesettür Risalesi'nde kadının özellikle tesettürüyle alakalı değerlendirmeler var. Ve orada Batı medeniyetinin tesettürü işte sanki böyle bir esaret gibi gördüğüne dikkat çekiyor. Ama tesettürün haşa bir bu şekilde olmadığını, bir esaret olmadığını, gerekli olduğunu orada çok güzel bir şekilde anlatıyor. Bediüzzaman'ın telif ettiği bu Tesettür Risalesi eseri 1930'lu yılların Türkiye'sinde suç sayılmış. Bu sebeple Eskişehir Hapishanesi'nde 2,5 yıl kalmıştır. Bu eserinde tesettürün kadınlar için fıtri, tesettürsüzlüğün ise fıtratlarına aykırı olduğunu anlatmaktadır. Bu belki bütün zamanların bir problemi. Bediüzzaman'ın tespitlerinden birisi erkek cemalperest, yani güzelliğe müştak. Kadın da fıtraten cemalini, güzelliğini izhara meyilli. Böyle olunca ateşle barutun yan yana gelmesi gibi oluyor. Ve kadının cemalini göstermesi ev ortamında, aile ortamında olmalı, dışarıda değil. İşte dışarıda tesettürlü olmalı. Din bize bunu getiriyor. Ve Kur'an-ı Kerim'de hem kadının başörtüsüyle alakalı hem de dış örtüsüyle alakalı iki ayet var. Ve bu ayetlerin ışığında Bediüzzaman Tesettür Risalesi'nde işin hikmet boyutunu ele almış.